Jung kişinin gerçekte olduğu kişiyi bulmasının ve o kişi olarak yaşamasının yaşam boyu devam eden bir süreç olduğunu ve psikolojik gelişiminin ana hedefi olduğunu söylemişti. Bunun için de kendimizi kabul etmemiz ve bize doğal gelen kendi yolumuzu izlememiz gerekiyor. Aynı zamanda otantik kişiliğimizle bağlantı kurmanın kendini gerçekleştirmeye giden yol olduğunu da belirtmişti. Jung'la ilgili bilgilendirici bir girişi 4 ana arketipinde biraz öne çıkan gölge arketipini paylaştığım videoda yapmıştım. Ancak son günlerde Jung bilgisini biraz çarpıtan içerikler önüme düşmeye başladı. Bu nedenle tekrar böyle kısacık bir hatırlatma ihtiyacı duydum. Jung tıp eğitimi almış bir psikiyatristti ve analitik psikolojinin kurucusuydu. Kendi zamanında bazı meslektaşları onu mistik olmakla suçlamıştı ve onlara bir cevap yazmıştı. Bilimin sınırları dahilinde bilgiyi deney ve gözlemden alıyorum. İşte bu bağlamda pek çok konuyu inceledi. Efsaneleri, mitleri, masalları, simyayı, ezoterizmi ve dini sembolleri ve hatta Afrika kabilelerini. Örneğin din ve mitolojik sembolleri inceleyerek bunların benzer kültürel kalıplarını çıkararak arketipleri keşfetmişti. İçerik boyunca arketip kavramını da sık sık telaffuz edeceğim. O nedenle arketipin ne olduğunu da üzerinden kısacık bir geçeyim. Arketipler evrensel kalıplar ve görüntüler oluşturmuş, mitlerde, efsanelerde, masallarda ve hatta dini hikayelerde rastladığımız kalıplar ve sembollerdir. Ortak insan deneyimini ve anıları yansıtır. Örneğin benim en sık kullandığım arketiplerden biri kahraman arketipidir. Birisi size kahraman dediğinde bir kahramanın nasıl olması gerektiğiyle ilgili evrensel bir algınız vardır. İşte bu evrensel algıyı oluşturan kalıptır arketip. Evet, artık konumuza giriş yaparsak. Genellikle bilinç dışını bastırma eğilimindeyiz. Oysa bilinç dışı da benim bir parçam. Kendi parçamı kabul etmeyip bastırdığımda bir bütün olamıyorum. Yani gerçekte olduğum kişi olamıyorum. İşte gerçek kimliğimi bulmanın önündeki en büyük engellerden biri bu. Jung'a göre gerçekte olduğumuz kişi olarak yaşamamız iç dünyamıza bağlı. Farkında olmadığımız bilinç dışına bakmamız gerekiyor. Kendimle, gerçek benle yüzleşmem ve bilinç dışımı bilincime bütünleştirmem gerekiyor. İşte bu yüzleşme ve bütünleşme sürecine Jung bireyleşme demiş. Böylece sağlıklı bir kişiliğe sahip olabilir. Jung bireyleşmeyi kişinin tek ve homojen bir varlık haline gelmesi olarak tanımlamış. Gerçekte olmam gereken kişi haline gelmem. Bilinç farkındalık alanımda olan, farkında olduğumuz tüm deneyimleri içerir. Tüm deneyimlerden oluşur. Egomuzun şekillendiği yerdir. Ancak Jung'a göre bilinç dışının yanında cüce kalır. Bilinç dışı ise her bireye özeldir. Hepimizin hayatına özgü, farkında olmadığımız, unuttuğumuz ya da rahatsız edici doğası nedeniyle bastırdığımız parçalarımızdan oluşur. İşte Jung için rüyalar bu nedenle önemliydi.
Rüyalar bilinç dışına erişim için büyük fırsattı. Bilinç ve bilinç dışı the self'e, yani benliği, yani kişiliğimi oluşturuyor. Şöyle de diyebilirim. Kişiliğimi bilinçli ve bilinç dışı kişiliğimin toplamı oluşturuyor. Kim olduğumu, geçmişimi, şimdiki zamanımı ve potansiyel geleceğimi temsil ediyor. İşte Jung'un bireyleşme dediği kavramda, bireyleşmede bu the self'e yani benliğime ulaşıyorum. Böylece kendimi gerçekleştirmiş oluyorum. Bireyleşme için bilinç dışı unsurlarıyla bilince doğru bir bütünleşme yaşamam gerekiyor. Bu ne demek? Bilinç dışı unsuru fark edeceğim, onu bilinç düzeyine getireceğim ve bütünleştireceğim. Bu gerçekte olduğum kişiye en yakın nokta. Bunun için de arketiplerimle yüzleşmem gerekiyor. İlk bakacağım yer gölge arketipi, yani herhangi bir nedenle istemeyip bastırdığımız ve bilinç dışına gönderdiğimiz gölge özelliklerimizle yüzleşmek. Buna gölge çalışması deniyor. Daha önce gölgeyle yüzleşmiştik. O nedenle burada daha fazla detaya girmeyeceğim. Paylaştığım videonun linkini açıklamaya bırakıyorum. Bireyleşme deneyimini Jung şöyle özetlemiş. Eğer insanların bireyleşme ile ilgili deneyimlerini özetlerseniz şöyle formüle edebilirsiniz. Kendilerine geldiler, kendilerini kabul edebildiler, kendileriyle uzlaşabilir bir hale geldiler ve böylece olumsuz şartlar ve durumlarla da uzlaşabilir duruma geldiler. Bu deneyimi yaşamak için de kendimize odaklanıp hayatımızı ve o anki karakter durumumuzu objektif bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Kendimize odaklanmaktan kastettiğim şey şu: sessiz kalmak ve mümkünse sessiz bir yerde bunun için özel alan ve zaman yaratmak. Kendimizi objektif bir şekilde gözlemlemek, hiçbir şeyi bastırmamak ve gerçeği olduğu haliyle görmeye çalışmak. İşte bu iyileştirici bir tutumdur ve bu şekilde çalıştığımız konu üzerinde gelişebiliriz. Bu süreç kendimizi olduğumuz haliyle kabul etmeden başarılı olmuyor. Olumsuz özelliklerimiz, zayıf olduğumuz yönler, başarısızlıklarımız, hatalarımız, kırılganlıklarımız ve de olumlu özelliklerimiz, başarılarımız, yeteneklerimiz, güçlü yönlerimiz gibi. Evet, bireyleşmede bütünleşme için ilk bakacağım yer gölge. Gölge ile bütünleşmem gerekiyor ve buna gölge çalışması deniyor. İkinci bakacağım yer ise persona. O sosyal ortamlarda taktığımız maskelerimiz. Personaya uyum arketipi de deniyor ve persona ile bütünleşmeye de restorasyon onarım çalışması deniyor. Peki bunlar neden bu kadar önemli? İki neden söyleyeceğim. İlki, bilinç dışı unsurlarımızla bütünleşmeden bir bütün olamıyoruz. Zaten o eksikliği de hissediyoruz ve gerçekte olduğumuz kişi olarak gerçek kimliğimize uygun bir hayat yaşayamıyoruz. İkincisi de bilinç dışı öne çıkma eğilimindedir ve bilinçli zihne müdahale eder ve bu da hayatımızı etkiler. İşte zaten yaşamımızı etkilediği noktada çalışma ihtiyacı doğuyor. Ancak bilincin olmadığı yerde Bilinç düzeyine çıkartmadığımız konuları çalışamıyoruz. Jung'a göre duygularımızın olduğu haliyle, gerçek haliyle görünmesini istemeyiz ve onları maskeleriz. Persona benimle toplum arasında hem istediğim izlenimi bırakmamı hem de kişiliğimde olan ama görülmesini, bilmesini istemediğim özelliklerimi gizlememi sağlıyor bu maskeler. Yani hem kendimi sunma hem de gizlenme şekli. Duruma göre, bulunduğumuz sosyal ortamın taleplerine göre çeşitli maskeler kullanıyoruz. Ve genellikle birden fazla maske kullanıyoruz ve tüm bu maskeler kişiliğimizi oluşturuyor. Hepimiz için bunları kullanıyor olmamız doğal. Jung'a göre maskeler gerekli, sosyal ortamlarda gerekli ve faydalı. Bizi dünyaya açan köprüler. Aristoteles insan politiktir, sosyal toplumsaldır demiş. Evet, aynen öyleyiz. Ve sosyal hayatta varlığımızı devam ettirmek için, sosyal hayatta başarılı olmak için bu maskeleri kullanıyoruz. Maskeler, persona bizim dünyaya kendimizi uyarlama şeklimiz. Evet, sosyal hayatta başarılı olalım ama yeteneklerimiz, ilkelerimiz, değerlerimiz, hayata anlamlandırma şeklimiz, yani özetle gerçek kimliğimiz pahasına değil. Burayı direkt Jung'dan aktarıyorum. Temelde persona gerçek değildir. Kişinin nasıl görünmesi gerektiği konusunda kişi ve toplum arasında bir uzlaşmadır. Bir isim, bir ünvan alır ve belli bir açıdan hepsi gerçektir. Ancak kişinin temel bireyselliği ile ilişkili olarak bu yalnızca ikincil bir gerçektir. Persona iki boyutlu bir gerçekliğe benzer. İş hayatı bu konuya çok güzel bir örnek. İş hayatında bazı durumlarda ya da bazı ortamlarda gerçek duygularımızın ve düşüncelerimizin olduğu haliyle görünmesini istemeyiz. Buna izin vermeyiz. Örneğin olumsuz bir yorum yapacakken daha nazik bir maske takarız. Böylece tüm o saçmalıkları duymazdan geldiğimiz, mantıklı bir yola koymaya çalıştığımız profesyonel maskemizle işimizi yönetiriz. Ve bu iş hayatında devamlılığımızı sağlar, var olmamızı sağlar. Evet, Jung'un da dediği gibi tüm bu maskeler kişiliğimizi oluşturuyor. Peki ya gerçek kimliğimize uygun olmayan bir maske kullanıyorsak? Evet, gelelim personanın istenmeyen sonuçlarına. İlk istenmeyen sonuç bireyleşme sürecine engel olması ki bu sürecin ne kadar önemli olduğunu videonun başından beri anlatıyorum. Aşırı özdeşleşme ise istenmeyen sonuçlardan bir diğeri. Kendimizi gizlemek isteriz ve olmadığımız biri gibi davranırız. Mış gibi davranmak, rol yapmak, nasıl söylemek isterseniz. Kişiliğimize toplumun istediğini düşündüğümüz, toplumun talep ettiği özellikleri eklerken Toplumun kabul etmeyeceğini düşündüğümüz özellikleri gizleriz. Bunun sonucu ise rol yapan kişiliğimiz gerçek benliğimizden ayırt edemediğimiz bir parça haline gelir. Gerçekte kim olduğumuz bilgisine erişemez duruma geliriz. Maskemizle özdeşleşiriz ve gerçekte olduğumuz kişiyi göremeyiz. Gerçek arzularımız, ihtiyaçlarımız neler bunu bilemeyiz. Ve bana göre böyle birisi hayatta anlam da yaratamaz. Yani anlamsız bir hayat yaşar. Topluma en üst seviyede uyum ve fakat kendi bireyselliğine en alt seviyede uyum. İşte tüm bu söylediklerimi alt alta koyduğunuzda bu aslında varoluş krizi. Bu işin sonunda, ki bu son çok da uzak olmuyor, personamız parçalanma noktasına gelir. Buna tükenmişlik ya da kimlik bunalımı da deniliyor. Özetle yolumuzu kaybederiz. Kim olduğumuzu bilmiyoruz, kişiliğimiz paramparça olmuş. Örneğin bir yöneticiyseniz artık eski performansınıza dönmeniz imkansız hale gelir. Örneğin gerçek kimliğim artık bu kadar stresi, baskıyı kaldıramadığı halde tüm bunları yönetebilen bir persona kullanırsam ve o şekilde çalışmaya devam edersem, işte dediğim gibi çok da uzak olmayan bir süre sonunda personam parçalanma noktasına gelir ve muhtemelen bunalıma girerim. Ya da personamla çok özdeşleştiysem eğer, profesyonel personamla, maskemle, işimi kaybettiğimde personam parçalanır. Diyelim ki gerçek kimliğim bu dereceye yönetemediği strese, baskıya karşı öfke, mutsuzluk, anlamı yitirme gibi tepkiler veriyor. Ben bunları görmezden gelirsem eğer ve o profesyonel personele maskemle devam etmeye çalışırsam bunlar ev ortamında ya da arkadaşlar arasında mutlaka patlayacak. Çünkü bastırılan her şey daha da büyüme ve ortaya çıkma eğilimi gösterir. Çözüm için idealize ettiğim bu versiyondan sıyrılmam ve gerçekte olduğum kişiyle, gerçek kimliğimle tekrar bağlantı kurmam gerekiyor. Kişi personanın varoluşunun tamamı değil, daha büyük bir kişiliğin küçük bir parçası olduğunun farkında olmalı. İşte bunun için de bilinç dışı unsurlarıyla yüzleşmesi, onları önce fark etmesi ve yüzleşmesi gerekiyor. Biraz önce bahsettiğim o kendine odaklanarak, kendimizi objektif bir şekilde gözlemleyerek hiçbir şeyi bastırmayacağız. Gerçeği olduğu haliyle görmeye ve kabul etmeye çalışacağız. Personanızdan kurtulmanıza gerek yok. Gerçek kişiliğinizle personanız arasındaki farkı bilmeniz, onun kontrolü ele geçirmesinin önüne geçmeniz, sizin kontrolü ele almanız gerekiyor. İşte bu restorasyon, yani onarım çalışması. Onarım çalışması için farkında, bilincinde olduğunuz, sizin kontrol ettiğiniz ve gerçek kimliğinize yakın bir persona oluşturmanız gerekiyor. Gerçek benliğimle çatışmayan, aksine gerçek benliğime yakın ve aynı zamanda sosyal ortamlarda varlığımı devam ettireceğim esneklikte bir persona. Örneğin öfkelendiğimde öfke patlaması yaşamam. Ancak eğer tepki vermem sağlıklı olansa bu sağlıklı tepkiyi nasıl verebileceğimi araştırabilirim. Personamla bütünleşmek için bilincinde, farkında olduğum bir maske kullanacağım. O maskeyi kullanırken ne yaptığımı bileceğim.
Ve iş hayatından bir sürü örnek verdim. İşte o maskelerden birini kullanarak iş hayatımı yöneteceğim ama aynı zamanda o maske olmadığında kim olduğumu da bileceğim. Bunun bilincinde olacağım. Jung, kişi göründüğü gibi olmadığını bildiği sürece persona oldukça iyi performans gösterir demiş. Evet, peki verdiğim örnekten ilerlersek bu örnekte kullandığım maskeyi gerçek kimliğime, gerçek kişiliğime nasıl yaklaştırabilirim? Öncelikle yaşadıklarımı ve duygularımı kabul edeceğim. Bastırmaya çalışmayacağım ya da görmezden gelmeye çalışmayacağım. Bunu kabul edip üzerinde çalışmaya karar vereceğim. Ve ne yapabilirim peki? Örneğin yöneticime gidip biraz durumu ucundan anlatıp birkaç gün dinlenmeye ihtiyacım olduğunu söyleyebilirim. Ya da dışarıdan kendi başıma halledemeyeceğimi düşünüyorsam dışarıdan bir uzmandan destek alabilirim. Ya da stres yönetimiyle ilgili bir eğitim alabilirim. Restorasyon yani onarım çalışması için çok çok önemli bir not. Onarımı yaparken, yani maskenin onarımını yaparken kişiliğimizle sosyal dünyanın kurallarını birleştireceğiz. Jung'a göre gerçek kimliğim hem gerçekte kim olduğumuzu hem de potansiyelimizi kapsıyor. Gerçekte olduğumuz kişiye ulaşmaya çalışırken kendinizi her zaman olduğunuz kişiye ya da geçmişte olduğunuz kişiye sıkıştırırsanız muhtemelen bu iyi niyetli çabanız istediğiniz sonucu vermeyecek. Çünkü Jung'un bahsettiği potansiyel gelişimi, ilerlemeyi de kapsıyor. Ve eğer ileri doğru hareket sona ererse eskime, yani Engin Gençtan Hoca'nın tabiriyle müzeleşme başlar. Evet, yine anlaması pek de kolay olmayan ama anlatması daha zor olan bir konunun üstesinden umarım geldik. Umarım faydalı olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.